Son teknoloji yerli üretim AİS cihazımız ile tanışmaya hazır mısınız? Gemelga1 eşsiz yazılımı ile diğer AİS cihazlarından farklı olarak size 4 acil durum butonu sunmaktadır. 1. Genel acil durum butonu. Korsan saldırısı, tsunami, su alma, kısacası gemide personelin, geminin ya da yükün güvenliğini riske edecek veya çevreye zarar verebilecek tüm olaylar ve durumlar için. İkincisi sağlık problemleri butonu, üçüncüsü yangın, dördüncüsü kaza ve arıza durumunda kullanılacak butonlar. İhtiyacınız olan butonlara basarak hiç vakit kaybetmeden kıyıdaki tüm arama kurtarma istasyonları ve çevredeki tüm gemilere hızlı bir şekilde acil yardım sinyali gönderebilirsiniz. Gemiyi terk, önlenemeyen bir acil durum sonucudur. Gemelga1'in eşsiz yazılımı ile bulunduğunuz noktanın konum doğruluğu yarım metreye düşmekte olup kullanıcılarına acil durumda en iyi desteği sağlayan güvenli seyir için mutlaka bulundurmanız gereken bir acil yardım cihazıdır.